Neler de hazırlamışsın bakalım. Anne. Vallahi bu kız senin tahtından edecek ha. Zanaatını elinden aldı be.
Kadir, oğlum ne oldu böyle birdenbire?
Nasıl yani?
Füsun'la diyorum. Yani kardeşine çok kızgındın ya.
Dediğin lafa bak be anne. Kardeş arasında küslük olur mu? Ben çıkmışım içeriden. İçeriden çıkan adam zıvanadan çıkmış demektir. Ya öyle geldi geçti işte. Neyse, boş ver. Hepsini kendin götürüyorsun ha baba. Çağırsana oğlanı da ha.
Hakan'ı mı?
Elbet Hakan'ı ya. Sözlün değil mi kızım?
Abin doğru söylüyor kızım. Allah Allah. Burası onun da evi. Öyle değil mi ya?
Vallahi ben pek sevdim çocuğu. Temiz adam vesselam. Kim bilir? Kim bilir? Ortak iş bile çeviririz onunla. Şöyle enişte kayınço. Hep beraber.
Ne oldu böyle? Abim birden melek kesildi.
Bilmiyorum ki anne. Ben de şaşırdım.
Hakan'a sordun mu? Bir şey mi olmuş acaba?
Yolunu kesmiş. Biraz höt söt etmiş ama sonra birden iyi davrandı diyor. O da anlam verememiş.
Baban da hemen geçti Kadir'in yanına. Düne kadar tukaka dedikleri çocuğa şimdi alkış tutuyorlar. Anlamadım ama hayırlısı bakalım.
Aman şu iş bitsin de. Bunu aldım iyice anne.
Bitsin kızım, bitsin de. Ben de abini tanıyorsam bir koku aldı muhakkak. Şimdi onun hesabını yapıyor.
Ya Hakan, nerelerdesin sen Allah aşkına?
Kadir abi.
He ya. Ulan yani biz de uğramasak senin hiç geleceğin yok ha. Hadi gidiyoruz.
Nereye?
Ulan şöyle oturup abi kardeş mükellef bir kahvaltı edelim. Değil mi ya? Bendensin.
Şu dosyayı teslim edeyim. Üstümü de değiştireyim, hemen çıkalım.
Tamam koçum, hadi.
Tamamdır.
Hadi gidelim. Sağ ol.
Afiyet olsun.
Vallahi iyi ettik enişte ha?
Evet.
Ye. Keyif işte be. Oh. Vallahi bazen kendi kendime diyorum. Ulan çalış çalış sonu yok işte. Testinin dibi delik. Damla damla doldur babam doldur.
Öyle ama çare yok işte.
Ya belki de vardır be enişte.
Nasıl?
Ulan bu yaştan sonra loto mu bekleyeceğiz ya? Çevirelim mi dolap? Sülalemiz kurtulur anasını satayım.
Anlamadım ama.
Akrabadan başkasıyla da yapılmaz bu işler. Yapamazsın. Güvenemezsin. Fırsat gelmiş ayağımıza. Vallahi gelmiş. Sen balığı bol yere demir atmışsın vesselam.
Anlamıyorum.
Oğlum anlamayacak bir şey yok. Sen Mercan'da çalışmıyor musun?
Evet.
Gece orada senden başka bir Allah'ın kulu olmuyor, he mi?
Evet.
Sen sadece şu abine bir yol vereceksin. 10 dakika kapatacaksın gözlerini. Ben kasanın birini kaldırıvereceğim, olup bitecek.
Şaka yapıyorsun.
Yapalım bu işi. Fırsattır.
Hayır. Sen delirmişsin.
Hakan, bak.
Bana bunu teklif bile etmemen lazım. Neye benziyorum ben? Hırsıza mı?
Sesini yükseltme.
Bu görüşme hiç olmadı.
Enişte! Hakan! Kafasız herif. Yaktım ulan seni.
Füsun, şunun rengine bak Füsun, harika. Şuna bak, çok güzel, çok.
Çok güzeller anne.
Düğün müğün yok, tamam mı? Unutun.
Kadir, ne oluyor oğlum böyle birdenbire?
Bir daha o iti görmeyeceğim bu mahallede. Hele bu eve hiç girmeyecek, anladın mı?
Abi.
O kadar.
Abi sen.
Ay Kadir!
Laf anlamazsan ben anlatırım sana. Bitti. Bitti.
Öğlen belki gelemem. Dükkan kalabalık olur bugün. Hadi eyvallah.
Namık.
Ha.
Füsun'un durumu diyorum. Kız helak oldu Namık. Ne olur bir şeyler yap.
Hiçbir şey yapmam. Tavsiye ederim, sen de yapma. Kadir'i delirtmek mi istiyorsun sen?
Sen delirdin mi be adam? Hiç yüzünden çocukların günahına giriyorsunuz. Mani olsana şu deliye. Ama olamazsın değil mi? Pis işlerini çeviriyor senin. Elinden artanı da getirip sana atıyor tabii.
Aysel, delirtme beni.
Her gün dövüyor kızı. Komşuya bile çıkartmıyor. Ya böyle rezillik olur mu? Nedir bu?
Gir içeri. Benim asabımı bozma.
Çok kalamayacağım Hakan. Gitmem lazım.
Ne oldu sana böyle?
Hiç.
O yaptı değil mi? Aşağılık herif.
Yapma. Sen de körükleme şimdi.
Canını okuyacağım onun.
Bırak şimdi. Hakan. Hakan bizim iş zora girdi. Çok zora. Ne? Ne?
Kağıt helva yiyelim. Hadi.
Ne?
Seversin sen. Hadi.
Ama...
Düğüne az kaldı. Tamam mı? Az kaldı düğüne.
Ama...
Sen bana bırak. Birkaç gün daha sabret sadece.
Ya hadi lan! Ulan sizin gibi topçunun var ya. Adam bomboş be!
Kadir.
Ne var?
Seni çağırıyor.
Kim? Kim çağırıyor beni?
O.
O kim be?
Abi. Abi ne olur.
Çekil be, çekil. Kimse dışarı adımını atmayacak. Anlaşıldı mı? Tamam mı? Ulan. Ulan. Ben sana bir daha bu mahalleye...
Hala o işi yapmak istiyor musun?
Ne?
O iş işte. Bizim şirketteki kasalar. İstiyor musun?
Ya niye ayakta duruyorsun be enişte? Aşk olsun. Dur şuraya ilişelim de bir kahve yaptırayım sana. Gel. Hah şöyle ya. Nedir be? Enikonu sızacağım içeri. Kasayı hacamat edip ganimeti kaldıracağım. Ben de abad olacağım, sen de. Vallahi ikimiz de köşeyiz enişte, köşe. <laughs> Kahve yapın bize. Alo! İçelim şöyle eniştemle karşılıklı. Bak, bak, gördün mü bak. Sanki tereyağından kıl çektim. Aferin lan sana, aferin. Artık evleniyor musun, boşanıyor musun? Ne halt edersen et. <laughs> Ne?
Gel buraya.
Yaktın lan beni, yaktın. Ulan geberteceğim seni. Harcadın beni kardeş. Hadi herif.
Gel. Yürü. Gir içeri gir.
Geri dönmeyeceğimi sanma. Senin burnundan fitil fitil getireceğim bunu.
Geri dönsen bile ben evli olacağım. Füsun da. Kardeşin de yani. O artık benim karım olacak. Ve ben karıma dokunanı yakarım. Anladın mı?
Hadi gir. Gir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.